Metropol anketinde Erdoğan'ı üzecek sonuç. Metropol Araştırma, Türkiye'nin Nabzı 2021 araştırmasında katılımcılara hangi ittifaka daha yakınsınız? AK Parti ve MHP'nin yer aldığı Cumhur İttifakı mı, CHP ve İyi Parti'nin yer aldığı Millet İttifakı mı sorusunu yöneltti. Sencar yaptıkları bu son anketi son bir ayda Millet İttifakı güç kazanmış görünüyor notuyla paylaştı. Metropol anketinde seçmenin %43'ü Millet İttifakı'na, diğer %38'lik kısım ise Cumhur İttifakı'na daha yakın olduğunu belirtirken ikisine de yakın olmayıp Millet İttifakı'nı tercih ederim diyenler %5'lik ve ikisine de yakın olmayıp Cumhur İttifakı'nı seçerim diyen %2'lik bir kesim bulunmakta. Sencar'ın paylaştığı tabloya göre Nisan'dan Mayıs'a Millet İttifakı 1.9 puan artarken Cumhur İttifakı 2.7 gerilemiş bulunuyor. Öte yandan iki ittifak arasındaki fark 4.6 puan daha açılmış gözüküyor. Bir diğer araştırma şirketi PR Araştırma Şirketi'nin yapmış olduğu anketin sonuçları şöyle. PR Araştırma yapmış olduğu araştırmada bu pazar genel seçim olsa hangi siyasi partiye oy verirsiniz sorusunu yöneltti. Yanıtlara göre Cumhur İttifakı toplamda %45 oranında oy alırken CHP İyi Parti'nin oluşturduğu Millet İttifakı %39.5 oranında oy alıyor. İttifak yapmayan HDP'nin oyu ise %10.7. Bu iki ittifak arasındaki belirleyici olarak HDP detayı belirleyici olacak. Anket sonuçlarına göre AK Parti %34.8, CHP %22.7, İyi Parti %14.8, HDP %10.7, MHP %10.2, Deva Partisi %2.2, Memleket Partisi %1.5, Saadet Partisi %1.2, Gelecek Partisi %1.2, diğerlerinin yüzdesi 0.7. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.